Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için oldukça lezzetli, içi nemli, dışı hafif gevrek, bol çikolatalı, karamel tadında şahane bir cookie tarifi hazırladım. Tarifimi tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaştım. Videomun sonuna kadar izleyip sevdiklerinizle paylaşırsanız, bana destek vermek için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Dilerseniz ilk önce sizi bu güzel tarifin görüntüsüyle baş başa bırakayım. Daha sonra da tarifimi tüm detaylarıyla sizlerle paylaşmaya geçeyim. Tarifim için iki yüz yirmi beş gram erimiş tereyağım var. Tereyağımın içine bir buçuk su bardağından bir parmak eksik esmer şekerimi ekliyorum. Dikkat edin arkadaşlar, tereyağı eridikten sonra soğumaya yakın olsun. Sıcak tereyağıyla bu işlemi yapmayalım. Ve ben tereyağını eritirken arkadaşlar mutlaka kısık ateşte yaklaşık bir beş dakika yağı fokurdattım. Bu sayede içindeki su açığa çıkmış oldu. Yağın sadece kendi ham hali kalıyor ve daha lezzetli, daha aromalı bir sonuç veriyor bize bu kurabiyeyi yaparken. Yine dikkat edelim, o kaynatma işlemini yaparken yağımızı yakmayalım. En küçük gözünde ocağın en kısık ateşte yaklaşık bir beş dakika yağımızı fokurdattık. Şekerle yağımızı güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içine iki adet tüm yumurtamı ekliyorum. Yine güzel bir şekilde çırpma işlemine devam ediyoruz. Mikser falan kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten çok kısa süren bir işlem. Birkaç dakikada gördüğünüz kıvamı alıyor. Yağı e, mutlaka soğumaya yakın hale getirin arkadaşlar. Sıcak yağ ile yaparsanız şeker çok fazla eriyecektir. İçine koyduğumuz yumurta pişme derecesine gelir. Bu da istediğimiz sonucu almamıza engel olur. Gördüğünüz gibi elimizle güzel bir şekilde çırptık ve bu kıvamı aldı. Yaklaşık bir iki üç dakikada bu kıvamı alıyor arkadaşlar. Şimdi bir e, spatula yardımıyla işlemimize devam ediyoruz. Tam üç buçuk su bardağı un kullandım.
Unumun üzerine sırasıyla bir paket şekerli vanilin, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir fiske tuz ve bir dolu tatlı kaşığı nişasta ekledim. Katı malzemelerimi de ekledikten sonra gördüğünüz gibi kaşığımla karıştırmaya devam ediyorum. İlk başta unu yemeyecek gibi geliyor arkadaşlar ama un miktarı tam geliyor. Kullandığım bardak ölçüsü normal klasik e, su bardaklarıdır arkadaşlar. iki yüz mililitre olanlardan. Gördüğünüz gibi biraz karıştırdıktan sonra bu kıvama geliyor. Şimdi içine iri iri doğranmış toplamda iki yüz kırk gram çikolatam vardı. Birazını damla çikolata, birazını bitter, birazını da normal sütlü çikolata olarak kullanmayı tercih ettim. Hepsini damla çikolata kullanmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Ben sadece bir iki yemek kaşığı kadar damla çikolata kullandım. Dediğim gibi toplamda iki yüz kırk gram çikolata kullandık. Çikolataları bir bıçak yardımıyla iri iri kestim ve kurabiyeme ekledim. Normal şu dikdörtgen kare satılan çikolatalar var. Onlardan kullandık. Onlarla daha lezzetli sonuç veriyor. İsterseniz hepsini sütlü veya isterseniz hepsini bitter olarak da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten bu e, kurabiye böyle içi nemli. O da esmer şekerin sayesinde oluyor arkadaşlar. Böyle hafif karamelize bir tatta. Şimdi hamurumuzu en az yarım saat kırk beş dakika arası buzdolabında dinlendireceğiz. Bunun için üstünü streç filmle kapatıyoruz ve dolapta dinlenmek için hamurumuzu gönderiyoruz. Yarım saat kırk beş dakika yeterli olacaktır arkadaşlar. Hamurumu ben tam yarım saat dinlendirdim. Şimdi bir kaşık yardımıyla, o da boyutları aynı olması açısından, dondurma kaşığınız varsa onunla da hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerimize şeklini veriyoruz. Çok yakın koymayın arkadaşlar. Çünkü hafif bir gevşeme payı olacak. Ama ben çok böyle kendini salan, tepsiye yapışan cookie'leri sevmiyorum. Hafif böyle bir dolgunluk olduğu zaman cookie'lerde daha lezzetli geliyor bana. Bu da o şekilde bir tarif. Siz daha ince seviyorsanız biraz daha bastırarak o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben biraz daha böyle tok durmasını seviyorum cookie'lerin. O yüzden çok fazla bastırmıyorum üzerine.
Gördüğünüz gibi elimle yuvarlayıp hafif üstüne bastırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Bu tariften tam iki adet, iki tepsi çıktı. Bir diğer püf noktası da arkadaşlar, koyacağımız fırının sıcak olması. Fırınınızı önceden ısıtın lütfen. yüz yetmiş beş derece fanlı fırında kurabiyelerimizi yaklaşık on dakika, maksimum on dört dakika fırında tutacağız. Gördüğünüz gibi ilk tepsim hazır. Fırına gitmeye. on dakikayla on dört dakika arası önceden ısıtılmış fanlı fırında kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Ben daha nemli bir doku seviyorum diyorsanız on dakikada bu işlemi bitirebilirsiniz. Ama ben üstü hafif gevrek olsun istiyorum diyorsanız maksimum arkadaşlar on üç ya da on dört dakika fırında tutmanız yeterli olacaktır. Aksi takdirde çok kuruyan, çok fazla gevrek kurabiyeler olur. Bu da yine o nemli dokuyu almamıza engel olur. İkinci tepsimiz de hazır. Gördüğünüz gibi ilk tepsimiz fırından çıktı. Ben tam on dört dakika tuttum arkadaşlar. Fırınınızın ayarını kendiniz daha iyi bilirsiniz. Lütfen o yüzden kontrollü olmaya özen gösterelim. Bu şekilde büyük büyük çikolatalar parçalamıştım. Bunlar da görsel olarak çok hoş oluyor. Gördüğünüz gibi hepsinin üstüne değil ama bazılarının üstüne size göstermek için fırından çıktıktan sonra sıcağıyla bu parça çikolatalardan ekliyorum. Siz istediğiniz çikolatayı da koyabilirsiniz. Ya da zaten içi çikolatalı. Koymak istemiyorsanız da koymayabilirsiniz. Bu görsellik tamamen size kalmış. Tadında herhangi bir etki e, oluşturmaz. Tamamen görsel açısından. Sizlere hemen servis ediyorum. Tarifi tüm püf noktalarıyla, tüm ayrıntılarıyla sizlere vermeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz o ayrıntıları siz de e, öğrenmiş olursunuz ve daha başarılı sonuçlar elde edersiniz. Bunlar üstüne çikolata koyduklarım. Bakın gerçekten görüntüsü bile daha farklı oluyor. O lüks kahve dükkanlarında satılan e, cookie'lerden inanın daha da lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Sizlerle paylaşmak için sabırsızlandığım bir tarif. Böyle yanına soğuk bir sütle veya sıcak bir sütle misafirlerinize kahvenin yanına bir adet koyarsanız, çayın yanına yine aynı şekilde, tamamen size kalmış, nasıl tüketmek isterseniz. Tazeliğini yine günlerce koruyan bir tarif.
İsterseniz içine yarım çay bardağı kadar iri doğranmış ceviz de ekleyebilirsiniz hamurunuza. Ben direkt orijinal haliyle yapmayı tercih ettim. Bakar mısınız? İçi nemli. Gerçekten harika. Ee, hepsine esmer şeker kullanmak istemezseniz arkadaşlar yarım su bardağı esmer şeker, kalanını beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka esmer şeker e, bu tarifte olması gereken. Esmer şekeriniz varsa lütfen esmer şekerle yapınız. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, o güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.